Arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size iPhone telefonunda bildirim ışığı nasıl açılır onu göstermeye çalışacağım. Sizin telefonunuza bir bildirim geldiğinde veya bir uyarı geldiğinde bu flash'ın yanmasını istiyorsanız şunu yapmanız gerekiyor. Ayarlar sekmesine geliyorsunuz. Ayarlar sekmesinde ben şöyle yapayım, ayarlara geleyim tekrardan. Erişilebilirlik bölümüne geliyorsunuz. Erişilebilirlik bölümünde ise şurada bir işitme bölümü var, bakın burada işitme. Bunun alt seçeneğinde ses ve görsel bölümüne geliyorsunuz. Burada yine en sona gelip uyarılar için LED flash seçeneğine geleceksiniz. İşte siz bunu aktif ettiğinizde bütün uyarı ve bildirimler için LED flash'ınız yanacak. Eğer siz kilitli değilken ve sessiz modda da bu flash'ın yanmasını istiyorsanız da bu alt seçenekleri de aktif etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bildirim ışığını aktif edebilirsiniz. Birisi aradığında, mesaj geldiğinde bildirim ışığı aktif oluyor arkadaşlar. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilere buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.